Merhaba, YouTube videoma hoş geldiniz, ben Kadir Özkan. Bu videomda Türkiye hakkında az bilinen kültürel bilgilere beraber bakacağız. Abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Türkiye'nin en kalabalık ilçesi ESENYURT, İSTANBUL. Türkiye'de en fazla köyü olan il SİVAS, 1268 köy. Türkiye'nin en büyük şehir meydanı KAYSERİ CUMHURİYET Meydanı'dır. Türkiye'nin en kalabalık nüfusa sahip olan bölgesi Marmara, en az olanı ise DOĞU ANADOLU BÖLGESİ'dir. Türkiye'de en yaşlı nüfusun yaşadığı il Sinop. Türkiye'de en fazla ilçesi olan şehir İSTANBUL, 39 ilçe. Türkiye'nin en büyük milli parkı Ağrı Dağı Milli Parkı. Türkiye'de en fazla şehrin bulunduğu bölge Karadeniz bölgesi, 18 il. Türkiye'de en az ilçesi olan il Bayburt, 3 ilçe. Türkiye'de en fazla yükseltisi olan il Erzurum, 1900 metre. Türkiye'nin en doğu ucunda bulunan ili Iğdır, batıda ise Çanakkale'dir. Türkiye'nin en uzun denize kıyısı bölgesi Ege bölgesidir. Türkiye'nin en yüksek dağı Ağrı Dağı'dır. Türkiye'nin en büyük adası Gökçeada'dır. Türkiye'nin en uzun tüneli 14.3 kilometre ile Ovit, Rize'dir. Türkiye'nin en uzun nehri 1355 kilometre ile Kızılırmak Nehri'dir. Türkiye'nin en büyük gölü Van, en küçük gölü ise Mogan, Ankara'dır. Daha fazla kültür ve bilgi videosu için abone olup beğenmeyi unutmayın.